Sevgili bahis severler, değerli canlıcılar, ben Göktürk Erdem. Bugün Avrupa programı özelle karşınızdayım. Bugün sizlere yarın oynanacak olan Marsilya Atalanta, Roma Leverkusen, Aston Villa Olympiakos, Fiorentina Kulüp Brugge maçlarını aktaracağım. İlk olarak Marsilya Atalanta ile başlıyorum. Marsilya kendi evinde son maçta elediğinde sekiz korner attı. Aynı şekilde Atalanta'da deplasmanda oynadığı maçta Liverpool'a karşı üç sıfırlık bir galibiyet aldı ama sadece iki kornerle bu galibiyeti aldı. Biz burada Marsilya'nın kendi evinde ilk maçta iyi bir skor almasını düşündüğümüz için e, kamuoyu da aynı şekilde sekiz buçuk üst korner alacağını düşünüyoruz. E, Roma Leverkusen maçındayız. Roma'da kendi evinde oynadığı son maçta hiç korner atamadı. Garip bir istatistik Avrupa Ligi'ndeki son maçta. Ve Leverkusen'de beş korner attı. West Ham'la berabere kalıp turu geçti. E, biz burada iki takım da zaten liglerinde de az korner attığını düşünerek dokuz buçuk alt korner olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Aston Villa Olympiakos maçındayız. Aston Villa kendi evinde oynadığı son maçta yedi tane korner attı Avrupa Ligi'nde. Olympiakos da her ne kadar Fenerbahçe elemiş olsa da sadece bir kornerle maçı sürdürdü. Biz bu yüzden Aston Villa'nın da kendi evinde yine skor avantajını alacağı için Olympiakos deplasmanı kolay bir deplasman değil. Burada dokuz buçuk, sekiz buçuk üst korner alacağını düşünüyoruz. Bugünlük son maçımız Fiorentina Kulüp Brugge. Fiorentina uzatmaya giden maçta on dokuz tane korner attı. Çok korner kullanan bir takım. Özellikle Avrupa Ligi'nde. Kulüp Brugge'da ona keza tam tersi. Deplasmanda son maçta üç korner atmış sadece. Buna rağmen turu geçti. Biz burada da yine aynı şekilde sekiz buçuk üst korner alacağını düşünüyoruz. Ve sizlere bugün, bugün için güvendiğim iki maçı söylüyorum. Aston Villa Olympiakos sekiz buçuk üst, Roma Leverkusen dokuz buçuk alt korner olacaktır diye düşünerek kuponlarınızı yazmayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugün yine benlik bu kadar. Haftaya yine aynı şekilde aynı saatte on dokuz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Hoşça kalın.